En büyük bir peygamberlik delili de hiç şüphesiz Peygamber Efendimizin erişilmez üstün ahlakı ve nurani şahsiyetidir. Evet, o alemlere rahmettir. Hayatıyla da bunu ispat etmiştir. Gelin beraberce bu konuya deryadan birkaç damla nevinden bazı örneklerle bakalım. Tarihi belge niteliğindeki ve birbirini teyit eden birçok farklı sahih kaynak kat'i olarak haber veriyor ki o üstün bir akıl ve zekaya sahiptir. Peygamberimiz henüz peygamber değildi. Gençti. O günlerden bir gün Kabe'nin köşesinden çıkarılmış olan Hacerül Esved taşını hangi kavmin lideri yerine koyacak meselesinde tartışma çıktı. Durumu peygamberimize açtılar. Genç yaşında olmasına rağmen aklına, zekasına, eminliğine ve adaletine güvendikleri peygamberimizden bu konuda hakem olmasını istediler. Peygamberimiz de bir örtüyü yere sererek Hacerül Esved taşını örtünün ortasına koydu ve liderlerin birer ucundan tutup kaldırmasını söyledi. Hepsi birlikte kaldırdılar. Taşı mübarek elleriyle kendisi alıp yerine yerleştirdi. Bu çözüm karşısında herkes memnun oldu ve aralarındaki barış devam etti. Bu hadise onun hem çok itibarlı hem de akıllı bir insan olduğunu gösteren birçok delilden sadece biridir. O en doğru, dürüst ve emin bir insandır. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ticaret kervanı ile hükümdar Heraklius'un memleketinde bulunduğu bir esnada henüz Müslüman olmamış olan Ebu Süfyan ve bazı müşrikler eş zamanlı orada bulunuyorlardı. Bunu fırsat bilip Heraklius'un huzuruna çıktılar. Peygamberimizi şikayet ettiler. Hazreti Muhammed peygamberlik iddia ediyor ve Hristiyanlığı yıkmak istiyor diyerek tutuklanmasını talep ettiler. Heraklius gelecek son peygamberin İncil'deki tüm vasıflarını bildiğinden Hazreti Muhammed'in bu vasıflara sahip olup olmadığını tek tek sordu. Aldığı cevapların haber verilen tüm alametlerle uyuştuğunu görünce Hazreti Muhammed'in beklenen son peygamber olduğundan şüphesi kalmadı. Lakin iyice emin olmak adına son bir soru daha yöneltti. O yalan söyler mi? Hiç yalanına şahit oldunuz mu? Dedi. Hiçbiri onun için yalancıdır, şöyle bir yalanına şahit olduk diyemediği gibi o zamanlar peygamber düşmanı olan sözcüleri Ebu Süfyan, vallahi ben ona yalancı diyerek şerefimi iki paralık edemem itirafında bulunarak peygamberimizin doğruluğunun, dürüstlüğünün ne kadar namlı, ne kadar şanlı olduğunu tüm asırlara ilan, aklı başında olan herkese ispat etmiştir. Şimdi gelin beraberce evrensel akıl ve mantık ölçüleriyle bakalım. İnsaf terazisiyle tartalım. Madem peygamberlik iddiasındaki bu emin insan düşmanlarının tasdikiyle dahi doğru sözlüdür, yalana asla tenezzül etmeyecek biri olduğunu hayatıyla ispatlamıştır. Hem madem başta da dediğimiz gibi peygamberlik gibi böylesine büyük bir iddia söz konusu olduğunda iki ihtimalden başka bir ihtimal olamaz. Yani o ya peygamberdir ve tüm insanların üstünde bir seviyededir ya da sonsuz kere haşa. İddianın büyüklüğü nispetinde yalan da büyük olur ve tüm insanların altında bir seviyeye düşer. Madem ikinci şık bu kadar akıllı imkan haricindedir, Ve insaniyetin zerresiyle dahi bağdaşmaz. Dost düşman herkes bunun imkansızlığına şahittir. Öyleyse apaçık bir hakikattir ki birinci şık doğrudur, yani o peygamberdir. Evet, peygamberimizin haşa en ufak bir yalanı vaki olsaydı, bu pireyi deve yapıp onun davasını bitirmek isteyen çok sayıda düşman eline geçmiş büyük bir fırsat olurdu. Ve inceden inceye tetkik ile sürekli onun açığını arayanlar en ufak bir yalanı dahi abartarak ayyuka çıkarırlardı. Buna rağmen onun aleyhinde böyle bir şaya olmamış, böyle bir iftira dahi atamamışlardır. Hiç kimse onun bir yalan sözünü dahi işitmemiştir. Eğer tek bir yalan dahi söylemiş olsaydı, kavim ve kabilesi tarafından güvenilir, dürüst, emanete riayet eden manasındaki el-emin sıfatı kendisine verilir miydi? En kıymetli mücevherlerini ve mallarını ona emanet ederler miydi? Bakınız, batılı düşünürlerden Arthur Glynn Leonard ne diyor? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam her çağın ve tarihin en engin, samimi ve gerçek önderlerinden biridir. İnsanlığın yetiştirdiği sadece büyük değil, en büyüklerden, yani en doğru bir adam. Yalnız bir peygamber olarak büyük değil, aynı zamanda bir vatanperver ve devlet adamı olarak da büyük. Manevi olduğu kadar maddi olarak da büyük bir milletin, büyük bir imparatorluğun kurucusudur bu yüce insan. Kendine, halkına ve hepsinin üzerinde Tanrı'ya karşı dürüst bir insan. Özetle, hayatıyla ispat ettiği üstün aklı ile, doğruluğu ve eminliği ile peygamberliğini apaçık ispat etmiştir. Onun tüm sözleri gibi ben peygamberim sözü de doğrudur. Evet, şüphesiz o tüm insanların üstünde bir seviyededir. Tüm insanlığın yegane rehberidir. Yüce Allah'ın tüm insanlığa gönderdiği son peygamberidir.
Madem öyledir, gel sen de tereddütsüz Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür de kurtul. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.